Birkaç gündür Buğra'ya ulaşamıyoruz ve onu çok merak ettiğimiz için kız bebek Sonic'le birlikte Buğra'nın evine geldik. Hadi gidelim de Buğra'ya bakalım. Bu da neyin nesi böyle? Aa, burada bir U S B var ve Buğra'nın yüzü var. Bak kız bebek Sonic.
Aa, Buğra abim U S B'sini düşürmüş. Hadi gidip bu U S B'yi ona verelim.
Ben de bakabilir miyim? Çok merak ettim.
Evet bak normal bir U S B kırığı çıkıyor.
Evet, çok garip. Neden acaba buraya düşürdü ki? Hadi gel gidelim de odasına bakalım. Buğra, Buğra, neredesin? Evde misin? Buralarda olabilir mi? Burada da yok. Hey Buğra, evde misin? Erkek hayranım Buğra. Allah Allah, hiçbir yerde yok.
Berca abla şuna da bak. Burada Kerem abinin de U S B'si var. Aa, acaba bu ne demek oluyor?
Nasıl ya? Neden Kerem komiserin de U S B'si burada ki? Hiçbir şey anlamadım ben.
Bence laptopa takıp bakmalıyız. Belki içlerinde bir yükleme vardır.
Hmm, olabilir. O zaman hadi gel. İlk Buğra'nınkini takıyorum. Bakalım Buğra'nın U S B'sinin içinde ne varmış?
Eyvah! Mafyalar geldi. Beni nereden buldular? Of of, ne yapacağım şimdi? Evimi de buldular. Kaçacak yerim de kalmadı. Üst kata gidip silahlanmalıyım. En azından kendimi korurum.
Gel Kamil, bize borcu olan kerizin evini bulduk. Demin camdan kafasını gördüm. <laughs> Ezik ya, bir de görmedik diye kaçıyor. Bakalım neredeymiş? Ah, işte buradasın, çabuk ellerini kaldır. Yoksa ateş ederim.
Tamam abi, tamam kaldırıyorum. Ben bir şey yapmadım ki. Borcunuzu ödeyeceğim size. Ben vurmayın lütfen.
De bakalım seni götüreceğiz. Kaç yıldır borcunu ödemediğin için artık sana çok kötü şeyler uygulayacağız. Düş önümüze, çabuk. Düş bakalım.
A- abi lütfen yapmayın abi, gözünüzü seveyim. <laughs>
Gel Kamil, tut bakalım şunu, ellerini kelepçeleyelim.
Olamaz. Gördün mü kız bebek Sonic? Buğra'nın başına çok kötü bir olay gelmiş. Gidip onu kurtarmamız gerek.
Dur! İlk önce Kerem abinin U S B'sini de takmalıyız. Belki de Kerem abi onu kurtarmaya gitmişti ve burada bize bir işaret veriyordu.
Doğru söylüyorsun. Gel o zaman Kerem komiserinkini de izleyelim.
Uhum, uhum. Bu videoyu izleyen kişi, ekiplerime ulaşamıyorum ve çok önemli bir vakaya gidiyorum. Acil bir vaka. Düşen bir uçağın yakınlarından kaçırılma ihbarı aldım. Tek başıma müdahale edeceğim. Eğer bu videoyu izlediysen zaten geriye dönememişimdir. Bu yüzden beni aramak için yeni bir ekip yönlendirmelisin. Ya da kendin gelip beni kurtarmalısın. Çabuk ol.
Eyvah! Ne yapacağız? Gördün mü işte Kerem komiser Buğra'yı kurtarmaya gitmiş ve Buğra'yı kaçırdıkları uçak düşmüş olmalı.
Evet Berca abla, çok kötü oldu bu. Ne yapacağız, nereye gideceğiz?
Gitmemiz gerekiyor. Çabuk onları bulmaya gideceğiz.
Dur! Bir şey diyeceğim. Buğra abi buradayken demişti ki silahlayım demişti. Silahlayım var sanayım evde ve silahlarını alamamıştı.
Doğru diyorsun.
Nerede olabilir ki? Sen o odaya bak, ben de diğer odalara bakayım. Belki buralarda bir yerlerde olabilir. Aa, kesin buradadır. Ee, burada yok hiçbir şey. Peki bunun içinde var mı? Hayır, burada da yok. Bu da neyin nesi böyle? Boş bir sandık. Burada hiçbir şey yok. O tarafta bulabilir mi?
Ay ama bu oda çok büyük. Benim Buğra abiye gösterdiğim bir silah saklama yöntemi vardı. Tabloların arkası. Öyle yapmış olabilir mi?
Hmm, tek çare o gibi. Gel bakalım tabloların arkasında yer var mı? Her tarafa bak kız bebek Sonic, her tarafa. Bakalım belki bir yer bulabiliriz. Hı? Dur bir dakika, burada bir şey var.
Evet Berca abla bulduk işte. Yaşasın be, bulduk valla bulduk.
Helal be kız bebek Sonic. Hadi gel bakalım şuradan silahları alalım. Oh, gerçekten de silahlar buradaymış. Al al, hepsini al. Hepsini alıp gideceğiz. Sen de şu alttaki küçüğü al.
Sağ ol ya valla bana kocaman silah bıraktın.
<laughs> Hadi gel hemen gidelim. Bir an önce Buğra'yı kurtarmamız gerekiyor. Kerem komiseri de hızlı olmalıyız. Buğra'nın garajında acaba araç var mıdır? Hemen bakalım. Eğer garajına araç varsa araçla daha hızlı bir şekilde gideriz. Hah, var işte. Koş koş. Çabuk alalım hemen buradan arabayı alalım. Ve de arabayı hemen açıyorum. Bunları da alalım elimize. Kır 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 kır. Hemen şunu kıralım, açılsın. İşte oldu. Vay canına, içinden bir motor çıktı. Hemen şu motora binelim. Gel kız bebek Sonic. Hatta motoru birazcık geliştirelim. Burada tekerlek falan da vardı. Dur ya bir saniye, olmadı. Ya çekilsene şuradan kız bebek Sonic, bir dur.
Ya ben koyacağım, çekil ya ben yapacağım.
Allah Allah, bendeki yapamazsın. Tekerlekleri de alayım da şöyle ben takayım. Sprey var, boya var. Bunlara ihtiyacımız yok. Hmm, hemen benzin alalım. Tamam, spreyle boyaya ihtiyacımız yok. Şunları şöyle şuraya bırakayım.
Nedenmiş? Ben boyayım sen yaparken olmaz mı?
Ya ben neyle uğraşıyorum, sen ne yapıyorsun kız bebek Sonic? Aa, çok güzel oldu bu arada, baksanıza. Hemen tekerleklerimizi değişiyoruz. Şöyle çıkarttım. Motor nerede? Motor da vardı kız bebek Sonic. Motor bloğunu ne yaptın? Heh, teşekkür ederim. Hemen motor bloğumuzu da değiştik. Hemen şimdi bir tane benzin atmamız gerekiyor. Çabuk indir indir. Şuradan indirelim hemencik. Şöyle aşağı doğru indiriyoruz. Ve benzinimizi atıp yola çıkıyoruz. Şöyle benzinimizi de atalım. Bin bakalım, hadi gidelim.
Evet devam edebiliriz, bindim. Anam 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 Berca abla yavaş kullan şunu. Allah Berca abla. Ne tarafa doğru gideceğiz biliyor musun ki?
Bu tarafa doğru bir yol gidiyor. Bak burada bir yol var. Bence kesin bu tarafa doğru gideceğiz. Aa, burada bir laptop daha var. Acaba içinde bir şey var mı? Bir baksana eğilip de. Hadi görüşürüz.
Berca abla Berca abla yapma beni bırakma burada.
<laughs> Şaka şaka, hadi atla. Hemen gidiyoruz. Var mıymış bir şey?
Yok yok hiçbir şey bulamadım. İçi boş bir tane laptop. Aslında yanımıza alsaydık iyiydi. Belki ileride bir tane daha U S B bulabilirdik sonuçta.
Yok ya, bence ne yapacağız daha bir tane daha U S B'yi. Ancak olsa olsa mafyaların U S B'si olur. Hemen gidelim bakalım. Bu ne ya böyle, çok karışık burası. Taraflara gidelim. Şöyle üç tarafa doğru gideyim. Ya ne oldu ne oldu?
Valla başım döndü. Ben yürüyerek devam edeceğim bundan sonrasını. Yürüyerek daha hızlı gideriz. Hatta sen bana versen motoru ben şunu yiyeyim.
Olur ya vallahi, zaten benim de başımı ağrıttı.
Ben de o sırada bakayım çıkış ne taraftanmış? Buralardan mı? Aa, şuradan olabilir. Belki şu tarafa doğru olabilir. Bakın evet doğru çıkışı buldum gibi diyecektim ki bulamamışım. Hemen dönüyoruz. Şu taraflara bakalım bir de. Demin sağdan geldik. Şimdi soldan mı gidiyoruz? Sanırım biraz öyle oldu. Buldum. Vallahi buldum çıkışı. Evet burası giriş değil. Bu da neyin nesi böyle? Kız bebek Sonic buraya gel. Sesime gel.
Neredesin? Berca abla.
Ya kayboldu. Kız bebek Sonic labirentin sonuna gel. Halen daha bulamadı sonunu. Buradayım burada. Acaba oradan da mı çıkış var? Sanki o taraftan da bir çıkış var gibi. İnşallah kaybolmamıştır bu. Neredesin? Heh, sonunda gelebilir.
Ya geldim geldim, motor patladı ya. Duvara çarptım da yanlışlıkla.
Aferin sana. Motorsuz ne yapacağız şimdi? Yahu aferin kız bebek Sonic ya. Burada da yol kapanmış. Baksana buraya ne kadar garip. Gel devam edelim şuradan. Bak burada bir tane ev var. Yoksa Buğra burada olabilir mi? Sessiz ol, içeriye bakalım. Bu ne? E içeride hiçbir şey yok burada. Bakayım. Evet burası boş bir ev. Hiçbir şey yok. <gasps> O da neyin nesi öyle? Dur dur bir dakika. Şurada kocaman bir yer var. Baksana şuraya. Hadi gel çabuk beni takip et. Şu tarafa doğru gidelim. Bence var ya kesin Buğra ile Kerem komiser buralarda bir yerlerde.
Emin misin ya? Burası çok garip bir yere gidiyor. Ben olsam buraya kaçırmazdım yani. Çok saçma.
Gel gel hadi. Sus ve beni takip et. Bence kesin burada bir yerlerdeler. Hava da kararıyor. Hava kararmadan bir an önce gidelim ve Buğra ile Kerem komiseri bulalım. Burada da bir parkur var. Hop atladım. Buradan da hop karşıya atlıyoruz. E peki buranın altı lav değil. Aşağı düşsek ölmüyoruz yani değil mi? <gasps> Eyvah düştüm ya. Şu ağzımı açmayayım ben bir daha. Hop buradan yukarı doğru çıksak. E çıkabildim. Anlamadım vallahi. Çok garip bir parkur. Mesela buradan da aşağı atlasam. Bakayım. Evet burayı yapabiliyoruz. E tamam gel boşuna oyalanmayalım kız bebek Sonic. Direkt aşağılardan gelebilirsin.
Bana ne, benim canım parkı yapmak istiyor. Ben parkı yapacağım. Bak burası benim rengimde.
Ben neyin peşindeyim? Bu neyin peşinde? Eğlence sırası mı şu anda? Ama gel bakalım. Evet burası tuzaklı gibi. Yo değilmiş. Buradan da aşağı doğru iniyoruz valla. Tamam hopidik hopidik şöyle aşağı doğru indik. <gasps> Eyvah düştüm ya. Nasıl geri yukarı çıkacağım? Hop şöyle hop şöyle tutunduk mu? Çıktım. Tamamdır. Geldim kız bebek Sonic, beni de bekle. Hop şöyle tutuna tutuna gidiyoruz. Devam ediyorum. Hopidik hopidik. Geldim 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 geldim. Hemen şu tarafa doğru gidiyoruz. Kız bebek Sonic insan beni de bekler ya. Hemen takır tukur yapıyorsun. Anlamadım ki baksanıza beni beklemeden gidiyor. E buradan nereye? Ay eyvah ya. Görmedim ki önümü. Tamam bu tarafa doğru gidiyoruz. Geldim yapma. Ne yapıyorsun sen? Ya sen manyak mısın? Beni öldüreceksin.
Şaka yaptım şaka. Ama bence Kerem abiyle Buğra abi bence kesinlikle burada değil.
Bence de kesinlikle burada. Bak yoksa niye burada böyle bir yer olsun? Hop geliyorum, bekle beni. Bakayım burası da düz mü? Evet burası yukarı doğru çıkıyor. Burayı kesinlikle yapmam lazım. Zaten merdiven de yapmışlar. Ay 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 popoma battı kaktüs. Hop geliyorum, bekle beni. Koş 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 yukarı çık. Oradan yukarı doğru zıplıyoruz ve tekrar yukarı çıktık. Hop eyvah az kalsın düşüyordum. Yukarıya tırmanıyoruz. Gidiyoruz. Bir daha yukarı çıkıyorum ve bir daha yukarı çıkıyorum. Evet şöyle hayır buradan düşmemem lazım. Bayağı bir yukarıya çıkıyor burası. Tamam şöyle hemen yukarı doğru tırmanacağız. <gasps> Hop ay ne oluyor ya? <laughs> Gördünüz mü? Çok garip bir şey oldu. Hemen yukarı doğru tırmanıyorum. Geliyorum geliyorum. Umarım Kerem komiserle Buğra buradadır.
Berca abla bir iş buldum. Burada bir tane kan izi var. Kesin var ya Buğra abimi buraya kaçırdılar.
Ne diyorsun sen ya? Bu da neyin nesi böyle? Bir sürü su oldu burası.
Evet sen yukarı çık diye yaptım. Hızlı ol Berca abla. Hemen yukarıya şuradan doğru tırman. Şu bitmeden gelmen gerek yoksa ee, yukarıda ay, aşağıda kalırsın işte.
Tamam anlıyorum ben seni kız bebek Sonic, sorun değil. Hemen çıkıyorum. Teşekkür ederim bu arada bu fikir için. Gayet mantıklı bir fikir. Geliyorum geliyorum. Çok az kaldı. Evet burada bitiyor mu? Oh be sonunda gelebildim. Çıkıyorum ve çıktım. Oh be. Evet geldim. <gasps> Kan dediğin bu mu? Eyvah eyvah çok kötüymüş. Dur bekle hemen şöyle şuradan tutundum. Evet teşekkür ederim. Burada bir tane daha kan var. Giriş sanırım şuradan. Gel şuradan devam edeceğiz. Hemen içeriye hop şöyle hop. Ay niye çıkamadım ben buradan? Hop şöyle geçil bakalım. Evet geldim işte. Evet bu ne? Buradan da oraya gideceğiz. Kız bebek Sonic yapsın, ben de şuradan çıkayım şöyle yukarı doğru. Geldim geldim. <gasps> Burada bir tane daha kan var. Ee burada bitiyor. Gel bakalım. Hop atladım. Sen de atla bakalım. Bu neyin nesi böyle? Buradan yine bir tane daha yol gidiyor. Kerem komiser buralara kadar gelmiş mi gerçekten de? Ne kadar garip baksanıza. Hop uzun bir parkur yaptık ve şu anda çamurlu bir yoldan gidiyoruz. Umarım Buğra da Kerem komiser de iyidir. Gerçekten çok korkmaya başlıyorum. Aha bir yere geldik. Evet evet görüyorsunuz değil mi benim gördüğümü? Yere doğru gidiyoruz. Sizler de o sırada lütfen like atıp abone olur musunuz? Ne oluyor? Niye bağırıyorsun ya? Sessiz olsana. <gasps> Bu da ne böyle? Aa! Ölmüşler.
Ee, anladın mı şimdi? Olmuşlar olmuşlar görmüyorsun mu? Hepsi olmuş.
Eyvah köylü var orada. <gasps> Bu da neyin nesi böyle? Köylü mü öldürdü yoksa onları? Gel bir köylüye soralım. İnanmıyorum. Bu mafyalar o mafyalar değil mi ya? Baksana onlara benziyor. Bence onlar köylü köylü. Burada ne oldu köylü?
Bu ne ya? Bu köylü konuşmayı mı bilmiyor?
Evet Berca abla köylü galiba. Ana al sana.
Ne yaptın? Hem yakıyorsun adamı hem de ana diyorsun. Niye adamı yaktın o zaman?
<laughs> Boş ver gel gel. Devam edelim.
Dur bir dakika, burada bir tane daha köylü var. Merhaba köylü. Burada ne oldu biliyor musun?
Evet, burada bir tane mavi şapkalı adam vardı. O hepsini öldürdü ve gitti. Bizim köyümüze saldırdılar. Olan bize oldu.
Aa, çok kötü olmuş. Kerem komiser sanırım mavi şapkalı dedi.
Hı, siz onu tanıyor musunuz? Sizin yüzünüzden mi oldu yoksa?
Hayır. Ay, ne yaptın sen?
Vallahi Berca abla bizim yüzümüzden oldu sanıp da bizi öldürecekti. Ben de o yüzden mecbur kaldım. Hadi gel devam edelim.
Evet, mecbur devam edeceğiz. <gasps> Bu da neyin nesi böyle? Şuraya bak. Burası alev alev yanıyor. İnanmıyorum ya. Kız bebek Sonic bu ne böyle? Ay yandım. Eyvah, çok kötü olmuş burası. Bir dakika bir dakika. Buldum. Vallahi buldum, bak uçak. Uçak burada işte. Mafyalar da kesin buralardadır.
Eee mafyalar ölmüş ya. Daha var mıdır ki?
Olabilir, gözünü dört aç. İki tane mafya Buğra'yı alıyordu ama belki de sürü halindelerdi. Ekip olabilirler. O yüzden dikkatli olmalıyız. <gasps> Şuraya bak. Uçak paramparça olmuş. Eyvah yandım. Dur kız bekle. <coughs> Burası çok fazla <coughs> ah, yangın kokuyor. <coughs> Boğulacağım galiba. Bir saniye, nefes alamıyorum. Çok sıcak oldu burası. Silahlarımı elime alıp öyle girmem lazım uçağın içine. Ama ilk önce su lazım bunun için.
Ben de var ben de var. Yangın söndürücü almıştım yanıma. Uçak düştü dediler ya.
Helal olsun be kız bebek Sonic. O zaman söndürsene, burası çok fazla sıcak. İçeri nasıl gireceğimizi hiç bilmiyorum.
Bekle bekle hemen söndürüyorum. E sönmüyor bu. Ana bozulmuş galiba bu.
Allah seni kahretmesin ya. İyi tamam, gel gireceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok. Hemen gidelim bakalım. Girişi nereden buranın? Ha bak bak bak. Uçağın işte ana yeri şurada. <gasps> İnanmıyorum. Eyvah. Ne yapacağız?
Berca abla. Aa, Kerem abi adamı tutuyor, adam Kerem abiye tutuyor. Ve bunu abiye de tutuyorlar. Ölecekler. Çabuk Berca abla uzaktan öldürmemiz lazım onları.
Dur bekle, bende keskin nişancı var. Onların kafasına doğru sıkacağım ve öldüreceğim onları.
Ayşene! Ayşene!
Aa! <laughs> Helal olsun be. Kerem komiserle Buğra orada halen daha duruyor. Çabuk çabuk gel, yanlarına gidelim. Kerem komiser, Buğra iyi misiniz?
Oo, çok korkuyorum. Kımıldamayacağım. Siz misiniz? Oh, çok sağ olun, çok teşekkürler.
Kerem komiser ya. Sen niye tek başına geldin buraya? Buğra sen de iyi misin?
İyiyiz, iyiyiz, çok sağ olun. İkimiz de çok iyiyiz. Bir an önce buradan çıkalım. Elim tutuldu vallahi, ellerim böyle kaldı.
Berca abla şuraya bak ne kadar korkmuşlar.
Dalga geçme kız bebek Sonic. Adamlar resmen öldürecekti onları. İyi olmanıza çok sevindim. Hadi gelin bir an önce buradan çıkıp gidelim. Hemen buraya itfaiye ekibi de yönlendirelim ve burayı söndürsünler. Yoksa orman yanacak.
Allah! Anam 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 yandım yandım yandım. Heh, tamam tamam bir şey yok. Hadi gidelim. Burada abi Kerem abi gelin.
Gelin bakalım. Canım arkadaşlarım, Buğra ile Kerem komiseri kurtardığım için çok ama çok mutluyum ben de. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne oluyor ne oluyor? Ay pardon Buğra pardon. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Lütfen like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.